Gamers'tan herkese merhaba arkadaşlar. Survival serimizde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yanımda Gülsüm var arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Gülsüm, ben madene ineceğim. Gülsüm'e yatak yaptık bu arada. Hatta bende de bazı eşyalar kaldı. Ben direkt madene iniyorum.
Ben ne yapayım?
Sen de gez dolaş yiyecek falan bul işte. Veya ağaç kesemin gel balta atayım. Buraya gel.
Geliyorum.
Attım oraya. Al. Şurada bir maden vardı ya. Ha, burada. Kömür lazım.
Ne yapacaksın kömürle?
Meşale yapacağım. Ben şöyle maden çok karanlık ya. Bir de şuraya bakayım. Burada daha fazla. Neyse az taş alalım da. Başka maden bulalım.
Kaç tane ağaç kesmem lazım?
Kes işte ya. Aa, bir yer buldum. Oha!
Ne oldu?
Girersem zor çıkarım da gireceğim. Benim ekrana bak.
Attı.
Attı mı?
Hı hı.
Ben de ana internet gitmiş, bir dakika arkadaşlar. İnternete bağlı olması lazım. Bağlanıyor, bağlanıyor.
Ben de bağlı.
Ha, bağlantı kuruldu diyor. Atladım Gülsüm. Oo.
Oradan nasıl çıkacaksın? Et var, ben aşağıya atayım mı?
Yok yok, bende de var. Ben buradan taş toplayacağım da kömür. Aha, demir var. Gülsüm kum getir evden.
Getiremem, işim var.
Gülsüm getirmen lazım ama.
Aa, yağmur yağıyor.
Allah. Gülsüm o demirler benim.
Abi yağmur yağıyor.
Yağsın, bir şey olmaz. O demirler abo bir sürü. Oraya çıkmak için deneyeceğim. Arkadaşlar bazıları survival çekiyorum diye köy CD yazıyorlar. Onlara survival denmez yani. Neyse arkadaşlar, şuradan da çıkalım.
Buradan yol olur hem de. Hı? Şöyle yapalım burada da.
<clears throat> Ben ağaç kesiyorum.
Gülsüm odada değilsin. Aa, çıktın herhalde. Ha, girdim.
Evet girdim. Ağaç kesiyorum işte burada.
Tamam. Evet arkadaşlar, ben demirleri aldım. Durdurmak zorunda kaldım. Demirleri aldım. Şimdi yukarı doğru çıkmamız lazım.
Ben eve giriyorum.
Gir, zaten akşam oldu. O akşamına ne gezeceksin dışarı? Of ya, yukarı çok uzak.
Abi sen de gel.
Gelebilsem.
Atayım mı sana dur kumu verip de?
Geçti artık, zaten o kadar taşım boşa gitti. Attı galiba seni.
Evet, bir sorun var herhalde.
Olsun ya. Oh be, çıktım. İyi de ev nerede? Ha dur. Şöyle gitmemiz lazım. Arkadaşlar 2 saniyenizi ayırıp like atmayı unutmayın.
Eğer abone olmadıysanız da abone olmayı unutmayın. Çok güzel videolar çekeceğiz birlikte.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Ve eve geldim galiba. Sen evde misin?
Buradayım, evin dışındayım.
Dışında mı? Gir eve.
Evet, içine gideceğim. Kapısını bulamamıştım. Çok karanlık ya. Ben yatıyorum hemen.
İşte kömürü neden aradığımı anladın herhalde.
Ben yattım.
Ben de yattım.
Zor oyun anlıyor karanlık.
Dur Gülsüm.
Efendim.
Odun koysana chest'e.
Tamam, bir dakika.
13 tane demir küpüm var. Neyse. Atsana.
Attım.
Ha, atmışsın, tamam. Bunlar yalnız biraz da boşa gidecek gibi. Şöyle yapalım.
Ben gelecek aramaya çıkıyorum.
Çık. Gülsüm.
Hı.
Kılıç falan vereceğim. Dur, kılıç yapmadım ya da dur.
Gerek yok.
Ama gel balta vereyim. Sıfırından.
Var bende balta.
Sıfırından iki tane vereyim gelsin.
Bende var, gerek yok.
Olsun ya, vereyim yine de.
Pardon.
Vay. Bilmeyerek oldu. <laughs> Ya bilmeyerek oldu deyince ne anlıyorsun? Öldüreceğim ha. Şimdi bilmeyerek oldu diyorum ya.
Tamam, ben de bilmeyerek yaptım.
Neyse gidelim böyle. Odun aman kömür bulmamız lazım. Kömür lazım. Şöyle ben bayağı uzaklara gittim de koyun buldum.
Of. Abi burada da maden var. Ha, maden değilmiş pardon.
İki tane yünüm daha oldu yani bir tane daha yatak yapacağız. Ki Allah. Gülsüm burada büyük büyük madenler var. Ama büyük büyük değilmiş ya. Küçük küçük de değil ama. Bir kömür bulsam var ya. Daha oyunun şeyini şu ışığı iyice yükselteceğim. Hala gözükmüyor. Kömür var mı? Yok.
Abi burada maden var.
Olamaz mı?
Gel buradan bak, belki kömür bulursun. Ben göremiyorum.
Yok ya bir dakika. Bayağı ben ileri geldim yine. Yine
Kaybolma sakın. Sonra zor bulursun.
senin ismine bakarak yine bulurum da.
Ben şu anda senin ismini göremiyorum.
Ben de seninkine göre. Ben de ama yolumu biliyorum ya.
Kapı açıkmış.
İki bölümdür. Zaten oynuyorum. Yolumu biliyorum artık. Bir maden bulsak. Bir dakika. Ama yolumu biliyorum dedim de. Şöyle gideceğiz galiba.
Ben senin ne tarafa doğru gittiğini biliyorum.
Ha buldum buldum tamam. Şöyle gidelim.
Kim vurdu?
Aha üçüncü koyunu da buldum da oraya kadar gitmem ya. Gözüm.
Efendim?
Merhaba. Aha üçüncü koyun ayağıma geldi.
Gözümde bak oluşmuş. Bak oluşmuş. Neyse. Buralarda yakınlarda şey yok mu ya maden?
Maden şu bizim evin şu tarafta var, göstereyim mi?
Aa, oralarda biliyorum 5-6 tane var da oralarda kömür yok. Bunun başlığını kömür.
Maden kaz o zaman.
Ya ışık yok işte. Kömür bulamayınca bu bölümün başlığını kömürsüzlük koyacağım. Arkadaşlar 2-3 dakika daha arayalım, sonra videoyu bitireceğim. Evi kaybetmeyelim şöyle. Şuraya biraz şöyle koyalım. Şu gidelim. Uf ya. Bu arada arkadaşlar yeni bir şey öğrendim. Mesela ağaç kazarken <laughs> bir yeri kazarken zıplarsanız yavaş kazıyor. Ben her zaman zıplayarak kazıyordum. Artık durarak kazıyorum. Çünkü şey oluyormuş. Yavaş kazıyormuş. Bu arada arkadaşlar bugün Hypixel'de Skywars'a falan nasıl gireceğinizi göstereceğim.
Yani
Biri istedi göstermemi. Onu göstereceğim.
bu bölüm şey geçti, kömürsüz, karanlık.
Şimdi evet, bu bölüm kömürsüzlük diye koyacağım zaten. Neyse arkadaşlar, ben burada videoyu bitiriyorum.
Başka bir videoda.
Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Ve önceki bölümleri izlemediyseniz izleyin. Görüşmek